Teknoloji çağında dış dünyayla bağlantıları kesildi. Bingöl'ün Adaklı ilçesine bağlı Çevreli köyünde yaşayan vatandaşlar aylardır telefon şebekesinden mahrum yaşıyor. Bu yılın Mart ayında Çevreli köyü yakınında bulunan baz istasyonu yıldırım çarpması sonucu arızalandı.
Bir yerde bilgi alamayız.
Yörede yaşayan vatandaşlar yetkililere bildirmesine rağmen yaklaşık iki ay sonra ekipler bölgeye gönderildi. Baz istasyonunda çalışma yapan ekipler sorunu çözemedi. Yaklaşık dört aydır otuz hanenin yaşadığı Çevreli köyünde vatandaşlar dış dünyayla bağlantıları kesildi. Yetkililerden çözüm bekleyen vatandaşlar, Kurban Bayramı'nda sevdikleriyle iletişim kurmak istiyor.
Bingöl Çevreli köyündenim. Ee, burada annem kalıyor. Ee, şu anda burayla ilgili bir sıkıntımız var. Vericinin yanındayız şu anda. Görmüş olduğunuz verici Mart ayı içerisinde e, bir yıldırım çarpması sonucunda arızalandı. Ondan sonra arızayı bildirdik biz yetkililere. Bundan yaklaşık iki ay sonra ekipler geldiler. Ekipler geldiler, uğraştılar. Ondan sonra e, kısa süreli bir yapım aşaması oldu. Ondan sonra e, şimdi o zamandan bu zamana kadar yaklaşık bir dört ay içerisinde sürekli vericide bir sıkıntı var ve bu sıkıntı giderilemiyor. Ve e, şahsen ben kendim burada yaşamıyorum ama annem burada. Kendisiyle iletişim kuramadım. İletişim kuramadığım için kendi gözümle gelip buraya görmek istedim. Çünkü e, hem hasta hem de yaşlı. O yüzden hani onu görmem gerekiyordu. Zaten iletişim kurma şansım yok. Aynı zamanda dün e, annemin teyzesinin bir cenazesi vardı. Onun için mesela iletişim kurulması gerekiyordu. Cenaze sahipleri İstanbul'dan geliyordu. Onlarla da bir organize olamadık, iletişim kuramadık. Onun dışında bugün attan düşen bir arkadaşımız vardı. Onun için ambulans çağırmak istiyorduk. Onu da çağıramadık. Yani bu konuda herhangi bir şekilde bir çözüm bulamadık. Tek çözümün e, yetkililere seslenmek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden böyle bir video çekmek istedik. Yani gerçekten hasta olan insanlar var. Yani bu konuda bir çözüm bekliyoruz gerçekten. Bu çözümü de mümkün olduğu kadar erken. Mümkünse bayramda olursa en azından o bayram e, sevincini birlikte yaşayabilirsek biz bu konuda çok müteşekkir oluruz. İnşallah.
Telefonlar çekmiyor kardeş. Arıyoruz arıyoruz ulaşamıyoruz. Bir yere bir yerde bilgi alamayız.